Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün ekip arkadaşım ve kuzenim Ahmet'le beraber Fortnite'da çiftli akıyoruz.
Nereye inelim? Tamam.
Ya, şuraya da inebiliriz, şuraya da inebiliriz.
Tamam tamam, şimdi çevreye inelim, rahat rahat lootumuzu yapıp gelelim.
Niye, rahatsız mı oluyorsun öbür tarafta?
Ya orada çok loot çıkmıyor bence ya.
Lot çıkmıyor, roket var orada.
Tamam işte sadece roket için iniyoruz. E sonrası yok o yüzden.
Vallahi ben, ben bu oyunda en sevdiğim şey Ahmet roket. Bak en sevdiğim. Ben bu eve direkt indim Ahmet.
Tamam, ben de o evin çatısındayım.
Ahmet şurada bir tane görev var, istiyorsan yapabilirsin.
Görev adamı değilim Ömer artık ben. Önceden de.
Gel fondip basayım o zaman. İn aşağı.
Al şunu iç sen de.
Savaşa gidelim Ahmet direkt. Bak şu evde adam var. Biri düştü. Helal.
Salak salak çekiştirip duruyor beni. <laughs>
Bunu sen al, yukarıdakini ben alayım.
Aldım aldım.
Bütün loot ondaymış dermişim. Şimdi burada iki tane daha var Ahmet.
Evet, o arkadaşları da bulmamız lazım.
Onlar gemi tarafına inmiş olabilir.
Geldi. Burada bir yerde.
otuz yedi. Tara tara.
Ha şu karşıda karşıda gel. Evin bu loot'un diğer tarafı gel.
Kucağına geliyor abisi.
Bombayla vurur muyum ki dedim de olmadı. Hayır. Tamam kaçtım. Zıplatan bomba var.
Zıplatıyor mu peki?
İşte.
Ee, S M G ister misin?
Yo.
Bu binada açılmayan sandıklar var bu arada.
Dı dı.
Biraz alan uzak gibiyiz ha.
Yok yok, biz on numara yerdeyiz şu an. Mavi M dört ister misin? Hemen geliyorum. Olabilir. Biraz hızlı olmamız lazım sadece, biliyorsun.
Evet, ben direkt botlara bakmaya gidiyorum.
Tamam, ben direkt elimdekileri yükseltme yapacağım.
Adam var Ömer burada.
Öldürdün mü?
Öl. Arkadaşın üstünü arayacağım şimdi. Etrafa bak.
Göremiyorum arkadaşını. Önümüzdeki adamı görüyor musun? Kiki ne yaptın?
Burada durma durma. İyi bak, zarar vermez. Görmedim adam.
Ben indim.
Ben de ineyim.
Ahmet, Ahmet. Affedersin de. yüz on altı yedi birisi. Birini düşürdüm. Ötekini de öldürdüm.
Be. Adam po- pompalıyı bastı, bir türlü sıkmadı.
<laughs>
Kalkanın gitti mi? Gel gel, burada balıklar var. Gel balıkları ye.
Ahmet, alan geliyor. İstiyorsan direkt alana girelim biz. Burada altın senin istediğin silah var.
Geliyorum.
İstiyor musun?
Yo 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 istemiyorum, benimki full. Hepsi altın ben. Bak oradalar, çatışıyorlar daha. Aa, buraya bot daha çıkmamış, çıkabilir şimdi.
Tamam. Gel şuraya bir biz bakalım. O adamları gördüm. Geliyor. Ahmet bir şey değil mi? Çok iyi.
Heh.
Build yaparak geliyor bir tanesi. O kalkanı kırdım, düşürdüm Ahmet onu. Arkanda arkanda adam.
Ahmet! Önünde yapı vardı yemin ederim ya. Medkit yok değil mi?
Kim yok abi.
Bak. Beni kaldır, sana şok bombalık yerin var mı?
Şok bombalık yerim var.
Böleceğim. Şeye doğru kaçalım biz. Alana doğru. Adam yakın. Geliyor musun?
Gelemedim.
Ben kaçtım ya. Sana ne diyorum biliyor musun sadece? Kusura bakma. Eğer şokla kaçabilirsin bak. Her yeri kırıyor. Ahmet buralar iyi toplanmış. Adamı gördüm ya. Ortada zıplıyor gidiyor bir yerlere. Gördün mü?
Şimdi şu arkamızdakiler gelecek. Bence onları bekleyelim.
Tamam. Şu an geleni göremiyorum ama. Şuradaki adam mı? Ahmet galiba birini gördüm. Bir bakacağım. Ha, botlar çıkmış.
Okey. Ben hala arka tarafımıza bakıyorum. Şimdi arada kalmayalım istiyorum.
Tamam.
Son dokuz kişi.
Biri bu tarafta.
Evet, evet onlar biriyle çatışıyor.
O çatışmıyor, zıplatıyor kendini devamlı. Bir yerlere gidiyor bak.
Ha şey yeni tabancayla mı zıplatıyor?
Aha.
Okey. Bak onlar orada çatışacak şimdi.
Bak.
Şurada çatışıyorlar. Yeni alanı verecek. Yeni alana gidelim bence.
Ahmet.
Efendim.
Bir dakika bekle. Yeni alan o tarafta. Bu gitmemiz lazım Ahmet.
Anasını ya. elli canım kaldı lan. Yüksekten düştüm. Alan dışı. Merdiven koydum.
Biz şöyle biz.
Önünden sıyırdım.
Adam bize bakıyor yukarıdan. Orada takım savaş çıkacak şimdi. Biz şu arka tarafa gidelim. Hatta şunun üstünden mi geçsek?
Zıplatan bombam var bir tane ha.
Bende yok.
Bot çıktı önünde.
Öldürelim mi hızlıca?
Aşağıda kamp ateşi var. Hızlıca öldürelim. Sonra şeyleri kullanalım.
Ben birini aldım. Aşağı düştüm.
Ha medkit çıktı. Basıyorum ben direkt.
Tamam. Birini de ben basıyorum. Oğlum. beş kişi var. Hadi birinci olacağız gibi.
Kamp ateşini mi kullansaydık medkitleri sonra kullanırdık. Neyse.
Ben kullandım ya.
Zıplatan bombayı da al istiyorsan.
Aldım. Bir şey olursa kamp ateşi alan içi mi dışı mı anlayamadım.
Burada.
Bir bakayım. Alan içinde.
yirmi beşlik var mı miniler?
Var var, beş tane var, vereyim mi?
Yok, tamam. Adam. dört kişi var Ahmet. Sniper yukarıda. Biz de gidelim mi ya oraya?
Gidelim. Alan içindeler şu an.
Aldılar bu arada birini.
Çatıda bekleyeceğim.
Tamam. Ben savaşayım, sen bekle.
Buraya iki kaldık. Bir tane de tek var.
Arkada değilse. Biri şurada bir yerde ya. Şunun içinde olabilir. Ha, gördüm Ahmet. Biri düştü. Bitir onu. Arkadaşı da orada. Aldım.
Şu an bir kişi kaldı sen ben ben hariç.
Şunu basabilirsin. Adam var sandım, korktum.
Oo, bu silahı ilk kez kullanıyorum. Bayağı iyiymiş.
Ahmet, adam önümüzdeki şeyin içinde. Bak şu yapı var ya. Çaktırmıyorum bak.
Hangi, hangi yapı lan?
Gel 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 hemen ön- şunun içinde adam. bir, iki, üç sık. Helal be.
Adama bak ya yan. Oo, mor pompalısı varmış ama bendeki altı.
Güzel bir birincilik videosu oldu.